Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tıpkı eski günlerdeki gibi uzun süredir bu tarz bir video çekmiyorduk. Bugün ne yaptım? Marla kızıma, şöyle Marla'mızı da bir gösterelim. Oradan bakıyor zaten, onun haberi var arkadaşlar. Öncesinde konuştuk. Kızımla biz top oynayacağız arkadaşlar. Şöyle toplarımı da göstereyim. Ay bıçak da varmış onun içinde. Şöyle 3 tane topum var. Daha fazla isterdim. Param yok arkadaşlar. Fakirliğin gözü kör olsun. Şimdilik bu kadar yeter. Hani gönül ister ki böyle yüzlerce top koyalım ama gerçekten beni aşıyor o. Kızlarım da geldi ya. Kızlarım da geldi. Siz de mi top oynayacaksınız annem? Dur bir tane atayım bakalım koşturacaklar mı? Gel. Marla orada koşturuyor tabii. <laughs> Marla ya. Şimdi ben bu topla dışarıya nasıl çıkacağım onu düşünüyorum. Anında patlatacak çünkü. Hadi koşun. Hani? Koşacaksınız peşinde, koşacaksınız. Videoma başlamadan önce arkadaşlar her defasında unutuyorum. Takip etmeyen arkadaşlar varsa, takip ederlerse, daha doğrusu abone olurlarsa çok sevinirim. Videolarımızı beğenmeyi de unutmayalım ve öneride de bulunursanız çok sevinirim. Hani atıyorum video konsepti olarak benim yapabileceğim, her defasında belirtiyorum, soğuk havada yapılabilecek şeyler. Belirtirseniz sevinirim. En azından bana da bir fikir olur, üzerinde düşünüp hani ona göre bir çekim yaparım. Ama bazı yazanlar var ama arkadaşlar çok zor şeyler <laughs> istiyorsunuz. Hani işte Ejder'di, Diablo'ydu vesaire. Bunlar belki çok ilerleyen zamanda olur. Gerçekten biraz korkuyorum. Herhangi bir kazaya da sebep olmak istemiyorum. Allah korusun gücüm yetmez, elimden kaçar gider, bir başkasına saldırır filan ve ben onu ayıramam. Yani kahrolurum daha doğrusu benden ötürü herhangi bir olumsuzluk olursa. O nedenle böyle risk taşıyan videolar yapamam yani. Onun için bana daha böyle kısa şeyler, <laughs> ya böyle çok erkeksi şeyler söylemeyin, o kadar güçlü değilim ben. Yani daha içerik olarak daha yumuşak içerikler de öneride bulunursanız sevinirim. Değil mi kızlar? Şimdi çıkacağım da arkadaşlar. <laughs> Ya Marla'ya bakar mısın? Marla nasıl yapacağız? Şimdi üstüme atlayacak benim. Monta da hareket edemiyorum. Ben bir montumu çıkartayım arkadaşlar. Yani şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ben şimdi buradan çıkayım diyene kadar elimde patlatacak bunu. Ki diğerlerini yanıma alamayacağım. Gel git yapacağım. Marla lütfen. <laughs> Lütfen. Şimdi ben bunu montumun içine saklayayım, öyle çıkalım. <laughs> Marla da salak değil tabii ki, şu an anlıyordur ama. Nerede top kızı? Aa, top yok. Hayır buradan çekil şimdi, içeriye girer ya. Şunları onu şey yapmak için. Ben hayatımda böyle bir köpek görmedim. Top canavarı. Şimdi evet, nasıl yapalım? Onları kulübenin içine koydum. Yoksa şey, ama Marla git buradan. Marla kız git. Şimdi içeriye dalıverir bu. Nasıl yapalım? Şşt.
Al al Marla. Al kızım. Marla tut. Koş. Ay. Eşkıya mısınız? Nesiniz çocuklarım ya? Hadi geçin bakalım şu tarafa. Ya hayır, ben öylesine dolaşacağım dışarıda. Aman. Durun. Ha, o da onu parçalar şimdi orada. Çöp çıkart hemen. Ya yemin ediyorum Marla hala orada topu arıyor. Hadi gidiyor muyuz? Hazırsanız başlıyoruz. Bir yıldız gibi parlıyoruz muydu o şarkının adı? Hah Isabel, aman aman kıskanç. Aslında Isabel'e hiç denemedik arkadaşlar. Isabel top konusunda kovalıyor mu acaba? Hiç bilmiyorum. Hiç oynamadık onunla. Bu konuda en iyi Hades'le Marla. Eskiden beri çıldırmış gibiler böyle. Topu çok seviyorlar. Şimdi nasıl yapalım? Ama kazara elimi falan da ısırma. Daha önce başıma gelmişti Hades tarafından. Ay Tyson da var değil mi? Nasıl yapacağız? Tyson'ı o konuda tanımıyorum. Tyson'ın toplara karşı tepkisi var mı bilmiyorum. Arada dayağı yemem inşallah. Uf, nasıl da soğuk çıktı yine ya. Süslü. Kız Süslüm de oynar ya. Bu Süslüm nasıl oynar değil mi annem? Süslüm de çok güzel oynar arkadaşlar topla. Şimdi. Dur. Marla gidiyor. Marla'yı sonradan çağıracağım. Marla gitti yalnız. Bakalım bunlarda çok bir tepki yok. Bir dakika çocuklar. Bunların tepkisi şu an topa değil arkadaşlar. Ya Natasha bak her videoda söylüyorum. En sonunda seni sahiplendireceğim. En sonunda. Gerçekten sinirlendiriyorsun beni. Gece sen hiç anana babana çekmemişsin. Gecenin umurunda bile değil. Tyson'ın da umurunda değil. Marla'ya bak. Marla hala top şimdi gördü geliyor. Gördü geliyor bak. <laughs> Hayır gece. Aa. Hanimiş benim Marla'm. Hanimiş benim Marla kızım. Nerede benim kızım? Hayır. <laughs> Marla? Yalnız o sen kimsin? Ay gece. <laughs> Dur. <laughs> Yalnız iki kişi olsak çok güzel oynanacak da. Tek olduğum için şey yapamıyorum. Şimdi kendi aramızda paslaşıyor olmuş olsaydık. Eğer gerçekten severseniz bu videomuzu ilerleyen süreçte Tayfun'la birlikte yapalım. En azından birbirimize atarken hani arada zıplıyorlar, kapmaya çalışıyorlar falan, çok daha güzel olacak. Şu an tek olduğum için <laughs> ay gece, ay gecem de yapıyormuş ya. Ay bir dakika çocuklar. Bir saniye. Uf, ay gece. Sallıyorum. Kim alırsa. Bir.
Kız git, anneannen babaannen orada. Dur. 2. <laughs> 1. 2. <laughs> Kaldırdım anne. Oh. Dur Gece. <laughs> Gece ne yapıyorsun? Kazağımı yırttın Gece. Attım. <laughs> Marla ver. Marla. Allah suya girdi. Ya. Ah. <laughs> Ya Marla. Uf. Gece biraz da canımı acıttı aslında arkadaşlar. Çok belli etmedim de tırnağa battı. Bir konsantrasyonumu bozdu orada. Hah, aferin, çöpümüz eksikti. Şimdi Tayfun bize bir sürü söylenecek. Ne yaptın kız şu Marla'yı? Yüzüne bir bakar mısınız? Nasıl şey yaptı? Suya daldı bildiğiniz. Gitti. Şimdi gel ikinci topumuzu alalım. Ben onu alıp geleyim hemen. Evet, şimdi diğer topumu aldım getirdim de bu şekilde montun arasında saklayarak yani. Başımda bekliyor. Biliyor yani şu an onun içinde top olduğunu. Lütfen bu tarafa. Çabuk bakalım. Hadi koş. Orada bekliyorsun. Biraz daha ileriye. Aferin, söz dinleyin. Hayır. Bekliyoruz. Hayır. Hayır, bekliyoruz. Bekliyoruz. Şşt. Bak canımı acıtıyorsunuz sonra. Bekliyoruz. Hayır. Otur. Otur. Marla otur. Aferin. Gece sen de bak anneannene bak. Anneannene bak. <laughs> Ya Marla. <laughs> Kız sen de mi geldin Karam? Ya Marla ya. <laughs> Ya kızım. Tospik. Ay bu top da çok güzelmiş rengi falan. Çok hoşuma gitti de. Üzüleceğim şimdi ben bunu yırtınca. Olmaz ama. Şimdi ne yapıyoruz Marla? Çok isterdim böyle ben de topun peşinde koşmak ama elimden kapacaklar. Hayır Gece. Gece hayır, kızıyorum. Otur. Hayır. Otur ve bekle. Marla şuna bir şey söyle. Bu Marla'nın. Ya hadi. Hadi şimdi bir zoom yapalım mı? Hayır Marla. Çok aklı çıkıyor arkadaşlar ya. Çok sever o topu. Ya Hades'le de yapmak biraz zor olacak. Bunların hepsi lazım. Bir ama işte o salak olursa diğerleri kışkırır iyice. Biraz zor o. Nasıl yaparım bilmiyorum eğer yaparsam da. Çok istiyor şu an. Çok üzüldüm ona. Evet. Marla. La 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 la. Aa! Koluma ısırdın.
Ah. Kameraman kolum. Kolum gitti. Kolumu ısırdı. Şuraya da attı. Kolumu ısırdın. 1, 2, 3 tane. Ve bu şişecek şimdi. Ah. Ya ben Marla'dan öyle bir şey gelir diye bekliyorum. Gece sen yapıyorsun ama. Kızım topu ısıracaktın, beni değil. Arkadaşlar gerçekten koluma 3 tane diş. Hafif ama acayip acıttı. Ve panik oldum. Yani o an topu bile düşünmedim. Şuna baksana, Marla sağ olsun şey yapıyor. Uf, keşke geceyi kapatsaydık. Geceyle olmuyor bu iş. Gece bilmiyor nasıl yapacağını. Marla bu konuda çok profesyonel. Marla. Valla olmadı böyle gece yani. Onca zaman yani yıllardır biz hep bu oyunları oynarız. Sadece videoda değil arkadaşlar. Video dışında da yani Bilge Kağan hatta çok ağlar. Bir tane topum <laughs> kalmıyor diye. Çok fazla oyun oynarız. Böyle bir şey hiç yaşamadım. İlk defa sağ olsun gece. O da senin acemiliğine veriyorum. Bayağı bildiğin kolumu kaptı ya. Neyse bir topum kaldı zaten. Bu sefer daha temkinli davranacağım. Geceyi kovalayacağım yani. <laughs> Yanımdan yapacak bir şey yok. Şimdi ben gidip diğer topu alıp geleyim. Şimdi Marla ona ben şimdi kapıda dedim hadi git dedim o tarafa. Kendi gidiyor. Şimdi oyun oynayacağımızı tekrardan biliyor, gördü çünkü topu aldığımı. Ya Marla bu konuda dediğim gibi çok akıllı. Otur dediğinde oturuyor, kalk dediğinde kalkıyor da diğerleri biraz şey bu konuda. Yani böyle zeki köpek seviyorum arkadaşlar ben. Ne haber, ne yapıyorsunuz bakalım gençler? Kolumun da son halini birazdan yakından göstereceğim. Hani çok şey değil de kemiğimi acıttı galiba arkadaşlar. Hala da sızlıyor böyle. İnşallah şişlik yapmaz. Ne yapıyoruz? Siz bir kenara. Marla otur orada anneciğim. Otur bakalım Marla. Marla otur. Marla otur. Gel bu tarafa. Bu tarafa. Oyun oynayacağız. Geç şu tarafa. Marla otur. Otur anneciğim. Hadi otur. Marla otur bak, söz dinliyorsun diye övdüm 2 saattir seni. <laughs> Yemin ediyorum bir lafı diyorum ya böyle arkasını boş çıkartıyor. Acayip geriyorlar beni. <laughs> Ya. Hayır. Herkes yerine bakayım. Herkes yerine. Şşş. Geceye bak, geceye kızdım ya. Herkes yerine. Bak kolumu ısırdın.
Çocuğum lütfen bak gece gerçekten geriyorsun beni. Şimdi elime zıplatacak. Diğer kolumu da kaybetmek istemiyorum. Bak dede gitti poşeti aldı. Git sen de onunla oyna. Hadi koş. Nasıl yapsak? <laughs> Hayır. Yemin ediyorum sırf geceden korkum. Hareket edemiyorum. Dedim bak gece lütfen. Hayır. Gençler sakin sakin. Anam bunlara var ya. Abi hepsi bağırıyor. Faysal da bağırıyor. Hah, Diablo ile şeyle kudurdu. <laughs> Allah'ım ya. Çok uzatmayacağım. Gerçekten. Gece <clears throat> zarar verebiliyor yani. Anlık hamleyle diğer kolumu da kaybetmek istemiyorum. 1, 2, koş. Marla koş. Hoppa. <laughs> Sonra arada ya yemeyelim. Gece patlattı değil mi onu? Ha, elinize sağlık. Hayır gece yeter. Yalnız kamera arkasında gece hala <laughs> sanki elimde bir şey varmış gibi hala üzerime atlıyor. Hey! Abo! Şunlara bak ya. Eşkıyalar. Sen kızdırıyorsun beni bak. Vallahi kolum ağrıyor. Şöyle yakından göstereyim de diğer tarafı da aynı şekilde. Neredeydi? Şurada da var. Bir de kemiğim. Sızlıyor gibi böyle ağrıyor. Şuna bak ya. O kadar yıllardır şey yaptık ettik bilmem ne. Kim derdi ki bir gün gecenin ısırığına maruz kalacağım. Çok ayıp ama yaptın gece. Gerçekten çok ayıp. Söz dinlemiyorsun sen. Ben her videomda diyorum arkadaşlar gece evet çok akıllı, uslu gibi gözüküyor ama burada biraz da ortalığı da karıştıran o. Çok fena. Fesat. <laughs> Öyle derler. Sessiz, sessiz atın tekmesi sert mi olurdu? Öyle bir şey yani. <laughs> Ama acayip şey yapıyor. Allah Marla ya, Marla. Marla akıllı. Nereden nasıl hamle yapacağını çok iyi biliyor. Kız Marla. Bize bir sürü iş çıkarttınız iş. Gel azıcık Hades'in yanına da gideyim de. Hades. Oğlum şu terbiyesiz kızına bir şey söyle. Yemin ediyorum tırnağın olmaz. Değil mi oğlum? Oy onun da canı çekti top oynamak ama ya. Benim oğluşumun canı top oynamak mı çekmiş ya? Anne. Ay çıtır sus. Bunlar gaza geldi biz top oynuyoruz diye. Dur. Benim oğluşum da çok güzel oynar ya.
Acıt. Dur hadi dur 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 gel. Tamam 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 Çıtır tamam. Sensin sensin. Aslan da sensin, kaplan da sensin. Tamam Çıtır sus. Gözünüzü seveyim ya. Marlo onları yiyor musun yoksa? Hayır çekil. Kaç. Çık çık çık. Ya durun çocuğum bir dakika alayım şunları da. Yiyecek yoksa. Çocuğum bir saniye ya. Şunları acil toplamak lazım. Dur. Allah'ım ya Rabbim. Neyse ben burada toparlayayım da arkadaşlar şunları acil bir şekilde toparlayayım. Yoksa yiyor galiba. Çiğniyor gibi gözüküyor. Dediğim gibi bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız ve kimle istiyorsanız yapabileceğim hangisi olursa tabii ki. Zor olmasın. Gerçi geceden bile hiç beklemediğim bir hamleydi ama maalesef böyle bilerek isteyerek yapmadı tabii ki ama boşa atladığı için o şeyi bilmediği için maalesef böyle bir kolumu acıttı. İnşallah şişmez kolum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.